Mutfağa Dair kanalın bugün tarifi barbunya pilaki. Ben bugün taze barbunya kullanacağım tarifimde. Ayıklayalım. İsterseniz siz kuru barbunya da kullanabilirsiniz ama onları tamamen haşlamanız gerekiyor. Ben bir kilo kullanacağım taze barbunyamı. Güzelce ayıklayalım. Fasulyelerimizi sudan geçirelim. Fasulyeleri tencereme aldım. İriliğinin gitmesi ve fazla gazın gitmesi için on beş dakika haşlayalım. Fasulyelerim yeteri kadar haşlandı. Görüyorsunuz rengini ve köpüğünü. Bu şekilde fasulyelerin gazı çıkmış oluyor. Şimdi süzelim ve sudan geçirelim. Tenceremi ocağın üzerine aldım. İçerisine yarım çay bardağından biraz fazla zeytinyağı ilave ediyorum. Isınan yağın içerisine iki adet kuru soğan ilave ediyorum. Küçük küçük doğradım. Ve iki diş sarımsak. Kavuralım. Soğanların rengi dönsün. Yağ çok olduğuna bakmayın. Barbunya pilaki yağı seviyor. Yağ sayesinde, zeytinyağı sayesinde daha lezzetli oluyor. Ardından bir adet büyük havuç küçük küçük doğradım. Karıştıralım havuçla soğanlarımızı. Küp küp olması gerekiyor havucunuzun, patatesinizin ve domatesinizin. Bir adet patatesimi ilave ediyorum. Onu küp doğradım. Karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra kabuklarını soymuş olduğum iki adet domatesimi ilave ediyorum. Arzuya göre bir tatlı kaşığı domates salçası. Genelde zeytinyağlılarda salça kullanmıyorlar. Ama ben bu tarifte çok az kullanmayı tercih ediyorum. iki adet küp şeker. Karıştıralım tekrar bütün malzemelerimizi. Şimdi fasulyelerimi ilave ediyorum. Damak tadına göre tuz, çok az karabiber. Karıştıralım. Rengini görüyorsunuz. Çok güzel bir renk uyumu var bu tarifte. Ben daha önceden barbunyayla yemek hazırlamıştım. Onun linkini yukarı koyayım, tıklayarak gidebilirsiniz tarife. Şimdi üzerine dört su bardağı sıcak su ilave edeceğim.
Daha sonra kapağını kapatacağım ve kısık ateşte ortalama yarım saat kırk beş dakika pişireceğiz. Bu süre fasulyenin cinsine göre değişebilir. Ama taze fasulye ben ön haşlama yaptığım için bu süre yeterli olacaktır. Yemeğimizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olması gerekiyor. Bir tane fasulyemizi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi hemen dağılıyor. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. İçerisine yarım kahve fincanı zeytinyağı ilave ediyorum. Çok az karıştıktan sonra dinlendirmeye bırakıyorum. Zeytinyağlı barbunya pilakimiz hazır. Bu tarifi ılık veya soğuk servis yapabilirsiniz veya damak tadına göre sıcak. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.